9 Eylül'de Maltepe AVM'de burada olmaz. Yeni sezonu açıyor. 10 Eylül Şişli Trump. Henüz salon kontratları gelmedi ama Ankara ve Bursa giriyor o şeyde. Sonra 20 Eylül'de Kanada'ya gidiyorum. Edmonton, Toronto ve Vancouver gösterileri var. 24-29 Ekim Londra'da olacağım. Ekim'de tabii diğer kentlerde gösteriler devam edecek. 1 Kasım Frankfurt, 3 Kasım Münih var. Devamında Paris var. Var yani hani biz boş durmuyoruz.
Anladım, süper. Yurt içi ve yurt dışı bütün hızıyla devam ediyor Barbaros. Sağlığın sıhhatin iyi, mühim olan o.
Gayet iyi, çok iyi hem de müthiş iyi.
Evet.
Öyle böyle değil yani.
Şimdi çok güzel. Az önce kadın şiddetinden söz etmiştin. Biliyorsun Türkiye'de hayvanlar da katlediliyor.
Aman o konuya girme ne olur, çok rahatsız oluyorum.
Girmeyeceğim. Öyle mi? Peki.
Çok rahatsız oluyorum. Hayvanoğlu hayvanların siyaset yaptığı bir ülkede hayvan haklarını konuşmak çok acı.
Evet. Laf gideceği yeri biliyordur herhalde. Peki Barbaros, şimdi Yeşim Salkım'ı takip ediyorsun, tanıyorsun zaten.
Dostum evet.
Onun Buket Aydın'la girdiği bir polemik var. O konuda ne dersin?
Polemiğe girmedi. Kadın doğruyu söyledi ya.
Evet. Bu kadar mı?
Kadın polemiğe girmedi. Doğruyu söyledi.
11'deydi değil mi?
Anladım. Biliyorsun yani.
Kız ben bilmiyorum. Bütün memleket biliyor deli yani.
<laughs> Ya şimdi Yıldırım Bey de yanında ya, fazla böyle şey yapamıyorum.
Olsun canım. Bazı kadınlar post makinesi gibidir ya. Şifresiz kullanırsın.
Korkunç bir şey ya.
Temassız. Temassız.
Anladım.
Buna dokunmatik
Yeşim Salkım da öyle gerçekten çok dobra bir kadın o da.
Durmuş Bey'in kızı. Biz çok eski tanıyoruz Yeşim'i. Tabii o da o çok fırtınalı hayatında mutlaka hatalar yapmıştır.
Evet, evet.
Senin gibi, benim gibi. Çok doğal. Ama Yeşim lafını esirgemeyen bir kadın yani. Hani o ne diyorsa doğrudur yani.
Evet, evet. Evet, evet. Çok Aynen öyle.
Doğrudur. Sağlamdır Yeşim yani. Kodumu oturtur Yeşim.
Evet. Aynen öyle. Ben de fark ediyorum. Evet, evet. Hiç umuru değil öyle korku morku. Şimdi sosyal medya trolleri var biliyorsun. Ona da sataştılar.
Evet.
Özellikle bu iktidar yanlısı, ne yapacağını bilemeyen troller var.
Ya bana basıntına koyacak İnsan.
Ne diyorsun onlarla ilgili?
Onlardan bende de çok var. Görüyorsunuz, biliyorsunuz. Ben direkt avukatlarımı etiketliyorum. Sonra arabuluculukta ağlıyorlar. Hatta geçen gün bir tanesi komik bir şey oldu. Hakaret etmiş, küfür etmiş.
Sana gel.
Tebligatlara cevap vermemiş. Arabulucuya gitmemiş. Duruşma tarihi gelmiş. Ceza alacak.
Gitmiş CHP'ye üye olmuş, kağıt almış bana getiriyor. Ben vallahi Atatürkçüyüm diye.
<laughs> A! O zaman korku dağları sarmış herhâlde.
<laughs> Tabii canım, aman kıçını kiraya veren acısına katlanır. Boş ver ödesinler. 17 bin ağaç diktim ben. Bu tazminatlar sayesinde Tema Vakfı'nda. Devam etsinler.
Müthiş.
Onlar ormanları kestikçe biz dike dike devam edeceğiz.
Müthiş. Evet. Bu arada, ne güzel hatırlattın onu, ormanlar da kesiliyor. Ümraniye'de, Millet Bahçesi kapsamında yine binlerce ağaç kesildi. Hayvanlar katlediliyor, ağaçlar kesiliyor, her türlü yasak var. Ülke nereye gidiyor Barbaros? Yani sen bir de gelmeyi düşünüyordun buraya.
Gulu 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 gulup gulup.
Tam battık yine battık. Nefes alamıyoruz artık.
Gulu gulu gulup gulup.
Tam.
<laughs> Koyun da ithal etmişler. Üstü bütün dışkı kaplı. 6 dolar kilosunu ödüyorlarmış şimdi.
Evet. Bu arada Yıldırım Bey'e de mesajlar geliyor. Saygıyla ellerinden öpüyor Dilara Hanım.
Gelir. Bak burada kim de var el sağla.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Ahmet Güneş, Türkiye'nin önemli mimar arkadaşlarımızdan bir tanesi.
Evet ya, biliyorum, biliyorum. En son Diyarbakır'daki sergisi, çok yankı uyandırmıştı, hatırlıyorum.
Ahmet Güneş Tekin'den bahsetmiyorum. Bu Ahmet Güneş mimar.
Ha, desene. Çok net görünmüyor.
<laughs> Abi daha
Çok net görünmüyor Barbaros.
Merhaba. <laughs>
Merhaba, merhaba.
Gerçi benziyorlar, ikisi de esmer.
Tamam, okay. Yani, çok görünmüyor, evet. Çok sevgilerimizi gönderiyoruz.
Söylerim. Son soruları alalım. Hesap isteyeceğim birazdan çünkü.
Evet, bugün
<laughs>
<laughs> Barbaros, beni vallahi bugün çok şey yaptın böyle, darlattın orada.
Bir şey yapmadım.
Yaptın.
Dokunmadım bile oya lütfen.
Ay lütfen vallahi çok, orada masa dolu. Ben şimdi ne soracağımı şey yapamıyorum.
Sor annem. 0 RH pozitif kan grubum. Yengeç burcu dul.
<chuckles> Ha, şunu sorayım.
Aylık geliri yüksek.
Şunu sorayım. Şimdi hani gulu gulu dedin ya, Türkiye'ye dönmeyi planlıyordunuz. Bu konuyla ilgili bir değişiklik var mı?
Canım zaten bir ayağım Türkiye'de değil mi yani?
Hayır, hayır. Ev olayı falan. Yoksa muallakta mı?
Ya orada da evimiz olur, Monaco'da da evimiz olur, New York'ta da evimiz olur. Biz fakir değiliz ki.
Kim fakir? Biz mi fakiriz?
Emekliyim, 12 bin lira maaşım var. Harca harca bitmez.
Ya. Emekli oldun mu sen?
12.500 pardon. 5 senedir.
Emekli oldun mu sen?
5 senedir emekliyim ben.
O! Gençsin hâlbuki ya.
68 yaşındayım ben.
Maşallah, maşallah.
Ya ya daş gibiyim, daş gibi.
Dağlara taşlara nazar değmesin.
Dağ gibi, taş gibi dimdik. Çarşı geliyor şimdik.
Çarşılılar yok bugün herhâlde.
Varlar da başka masadalar.
Evet.
Onları tabldota oturttum.
Çok sevgilerimi.
Burası pahalı masa.
Evet. <chuckles> Rıfat Ilgözoğlu devamlı chat'ten bak, sana.
<laughs> Bırak sen Rıfat'ı, boş ver Rıfat'ı.
<chuckles> Peki. Peki, şimdi o zaman, Mehmet Ali Erbil yeni bir programa başladı. Yeni sayılır yani, televizyon ekranlarında. Şunu soracağım oradan, yola çıkarak. Biliyorsun, televizyon ekranlarında bu gündüz kuşakları ve akşam dizileri, artık Türkiye'de, çok oturtuldu. Dolayısıyla eskisi gibi böyle eğlence programları, talk show'lar falan yok. Ne diyorsun? Eskiye döndüreceğiz diyor Mehmet Ali Erbil o programda. Turnike adlı yarışmayı sunuyor sanıyorum. Eskiye döndüreceğiz. Sence o günler mi iyiydi yoksa bunlar mı daha iyi?
Vallahi kendisi turnikeci olduğu için konusunda uzman. Başka laf etmeyeyim ben.
<chuckles> Eyvah eyvah. Tanışıyorsundur onunla da herhâlde.
Tabii canım, John Hopkins Hastanesi'nde yatarken ziyarete gitmiştim.
Sağlık sorunları var ciddi.
Ya beni ilgilendirmiyor ama yani eskiye rağbet olsa bit pazarına nur yağardı. Yani artık maalesef iktidarın ipoteği altında olan medya halkın haber alma özgürlüğünü engellemeye devam ederken böyle panayır, müsamere işleri bıraksa iyi olacak. Çünkü onların da dosyaları elimizde var yani. Hani o yayın kurumlarının da dosyaları var. Hem de öyle böyle dosyalar değil yani.
Ciddi mi?
Aa, tabii et tuzlayarak yeniyor biliyorsunuz.
Evet. Valla sen var ya bir konuşsan herhâlde Türkiye'de taş taş üstünde Ha?
Bir günde üç ihtilal. <laughs>
Ne dedin?
Bir günde üç ihtilal olur. Bir günde üç ihtilal olur diyorum.
Aynen, aynen, aynen. Taş taş üstünde kalmaz vallahi.
Ya ben televizyon bak Oya'cığım, ben televizyon seyretmiyorum.
Ne televizyon
Yani ben o kültürden çok uzağım.
Biliyorum.
Bak ben yeni döndüm
Yok, yok, o manada sormadım. Eski Türkiye, yeni Türkiye.
beni ilgilendirmiyor. Ben yeni döndüm İsviçre'den. Bregenz Festspiel'de Carl Maria von Weber'in yeni operasını seyrettim göl üstünde. Oradan İsviçre'nin bağımsızlık bayramı kutlamaları için Lugano'da inanılmaz bir havai fişek gösterisi seyrettim. Locarno Film Festivali başlıyordu. Oraya katıldım. Yani ben artık hani Türkiye'de Mehmet Ali Erbil çıkmış, Müge Anlı inmiş falan bunlarla kafamı meşgul edemem. O kadar boş bir adam değilim ben. Özür dilerim.
Yani ha, ya ben hani o manada sormadığını biliyorum.
Estağfurullah. O manada sormadım ben onu Barbie'cim.
Ama bu popüler kayganlaştırıcı jel benim hayatımdan çıkalı çok oluyor.
Evet. Peki özüne
Yani benim kullandığım parfümün şişesi 700 dolar arkadaşlar.
100 dolar mı?
700.
Onu söyledi. 100 anladım da.
O yüzden gulu gulu gulup gulup.
Arkasını
100 dolar anladım.
Aynen.
100 dolar.
Yallah diyorsun. Afiyet olsun. Ne içiyorsun? Elma suyu mu?
700.
Hayır. İyi bir viski içiyorum. 30 yıllık.
Alıyor.
Elma suyu diyordun daha önce.
Duty free'den.
Artık viski içiyorsun.
Sahnede elma suyu içiyorum.
Peki. Şimdi az önce söyledi Barbaros nerelere gideceğini ama soranlar var.
Duty
Ankara'yı soranlar var. Barbaros onu bir daha.
Ankara hem Ankara Sanat Bilkent hem de Ankara Çankaya sahne. Biz tabii deneme sahnesinde istiyorum ben. Merak edenler burada olmazın Instagram <laughs> sayfasından tarihleri takip edebilirler. Ayrıyeten bu biletini al, Biletix ve Passo, bir gişe açmıyoruz biz çünkü güvenlik nedeniyle. İnternet üzerinden de yakınlarındaki şehire ya da kendi şehirlerinde gerçekleşecek gösterilerin davetiyelerini, biletlerini alabilirler. Genellikle 4 hafta önce biletler satışa açılıyor. Takipte kalsınlar. Yani Karadeniz Ereğlisi de var, Diyarbakır'da var, Dersim'de var. Bu yılki programlarımızın içinde var. Ama mesela belediyeler bana salon vermediği için, yani buna CHP'li
Hala bir gelişme yok mu o konuda? Bir değişiklik.
Kadıköy Belediyesi hiç